ATEK TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ROTAKE RC8805. Öncelikle size ROTAKE firmasından bahsetmek istiyorum. ROTAKE firması 2010 yılında kurulan bir firma. Şu anda halihazırda 50 tane ülkeye ihracat yapıyorlar. Gayet büyük bir firma. 2017 yılında da 30 bin metrekarelik bir fabrikada üretimlerine devam etmeye başladılar. İlk başlarda havalı bijon sökme tabancalarıyla üretime başlıyorlar. 2010'lu yılların ortasından sonra da tüm iyon pilli, fırçasız motorlu ve kablosuz bijon sökme tabancalarının üretimine başlıyorlar. Şimdi bugünkü konuğumuz dediğim gibi RC8805. Şimdi hep beraber kutu açılımıyla başlayalım ve ürünümüzü inceleyelim. Ürünümüzün içinden 20 voltluk 6 amperlik 2 adet yedek batarya çıkıyor. Ürünümüzün kullanım kılavuzu yine ürünümüzün içinden çıkıyor. Şimdi birazdan hemen ürünü açacağım. Ürünümüzün içinden bataryalarımızı şarj etmek için bir şarj ünitesi çıkıyor. Hemen önce bataryaları açayım tekrar. Bir adet 20 voltluk 6 amperlik bataryamız ve bir de yedek bataryamız var. Yine 20 volt ve 6 amperlik bataryalarımızı şimdilik böyle koyuyorum. Ve gelelim ürünümüze. Evet. Ürünü şöyle göstereyim. Fırçasız motorlu 3 kademeli. Burada ürünün siz kullanırken yardımcı olsun diye bir LED'i var. Hemen önce bataryamızı takayım. Evet. Sesini duyalım. Ürünün kutusunu kaldırıp anlatmaya devam edeceğim. Ürünümüzün şuradan tekrar şuradaki butondan ayarlanabilir 3 ayrı tork kademesi var. Birinci kademede bize 900 RPM, 900 RPM dönüş hızı sağlarken 750 Nm bir sıkma gücü var. 750 Nm'lik birinci kademedeki sesini size dinletmek istiyorum. İkinci kademeye aldığımızda ürünün kuvveti 900 Nm'ye çıkarken dönüş hızı da 1200 RPM. Bunun da çekiç gücü karşılığı 2000 BPM oluyor. Sesini dinletmek istiyorum. Üçüncü kademeye aldığımızda da ürün 1280 Nm'lik bir sıkma kapasitesine erişiyor. Onu da şu şekilde dinletmek isterim. Şu anda 1800 RPM'le dönüyor. Yani dakikada 1800 devir. Bunun da çekiç gücü karşılığı 2200 BPM. Şuradaki butona bastığımızda da ürün sökme moduna geçiyor. Sökme modunda otomatik olarak 1700 Nm güçle sökmeye başlıyor. Bu butona tekrar bastığımda şuradaki LED'in kırmızıya döndüğünü görebilirsiniz. Bu LED kırmızıya döndüğünde auto brake, yani otomatik durdurma moduna geçmiş oluyor ürün. Yani siz bijon sökmeye başladığınızda bijondan artık ürüne herhangi bir kuvvet gelmediğinde otomatik olarak kendini durduruyor.
Ürünün boş ağırlığı, yani bataryasız ağırlığı 2.9 kilogram. Ürünü bataryalı kullanmaya başladığımızda da 3460 gram oluyor. Ürünün bataryası yine diğer ürünlerde de alışık olduğumuz gibi 3 kademeli indikatöründen bataryanın içinde kalan kapasiteyi görebilirsiniz. Ürünle ilgili detaylı bilgiye atekmarket.com üzerinden erişebilirsiniz. Aynı zamanda 444 21 31 numaralı telefondan da bize ulaşarak ürün hakkında detaylı bilgiye erişebilirsiniz. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.